Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Resulullah, meded ya Meşayihina Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Allah bu mübarek günlerimizi kıymetini bilenlerden eylesin. Mübarek Recep ayının sonuna yaklaşıyoruz. Bu mübarek ayın Allah Azze ve Celle benim ayım demiştir. Onun içinde iki tane, zaten her cuma da aynı şekilde mübarek günlerdir. Allah katında kıymetleri çok olan geceler var. Günler de cuma günleri. Onlar Allah'a şükür her hafta o günün kıymetini bilenlerden yaptı inşallah bizi. Çünkü o cuma gününün hürmeti cuma vaktinde namaza, cuma namazına gitmektir. Onun emir vardır. Emir yapabilip de yapmayan için büyük bir kayıptır. Günahı bırak, kayıp kendisini kazanç değil de kayıptır. Dünya için o mübarek vakti bırakıp da boş işlerle uğraşan insanlar kıymet bilmeyen, yani çar çöple uğraşıp altın mücevherleri bırakan insan gibidir. Onun için bu mübarek ay şimdi gene bir İsra Miraç gecesi ki Peygamber Efendimizin Allah huzuruna en yüksek mertebeye ulaştığı insanların arasında onun mertebeye ulaşan kimse olmamıştır. Peygamber Efendimizin ulaştığı bu gecedir ki o da mübarek bir gece. Allah Azze ve Celle hem Peygamber Efendimiz'e hem ümmetine hediyeler verdi o gece. O geceyi tazim etmek Müslümanlar için büyük bir vazifedir aslında. Şimdiki insanlar imanı olmayanlar, Müslüman olup da iman olmayan insanlar onları kabul etmiyor, aklından bile geçirmiyor, hiç haberleri yok onlardan. Çoğu okumuş, Kur'an bilir, hadis bilir ama bunların kıymetini bilmeyen çok insanlar var. Onlar bilerek yapsa yani büyük bir ayıp etmiş olur. Bilmeyerek şey yapsa, çünkü alışkanlık yok, o da gene kaybetmiş olurlar. Yani millet <clears throat> bir kazanç için dünyanın öbür ucuna gider, menfaat için, kazanç için. Ama şeye gelince ahiret için onu tembellik eder, ona ihtimamı göstermez. Yani bu geceler bizim ihtimam göstermemiz lazım olan vakitlerdir. Çünkü bizim yaşamamız sırf yiyip içip dolaşmak için değil, sırf yiyip için dolaşan mahlukat var. Onların vazifeleri başka. Ama insanoğlunun onları benzememesi lazım. Yani onların da bir kendine göre Allah onlara bir vazife vermiş. En sonunda insana fayda olarak verilmiş. Ama insanoğlu bu dünyada sırf yiyip içmek değil, ibadet etmek için yaratılmış. İbadet en mühim şeydir. Onu bilmeyen diyor hayatım işte yedik içtik, dolaştık, eğlendik. O hayat değil. Hayat, hakiki hayat bu hayattır. Bu ibadetlere bakıp ne kadar ondan istifade edebilirsen, ibadet hem İbadet dediğimiz her türlü sırf namaz, niyaz, oruç değil, başkalarına da nasihattır, yardımdır, iyiliktir. O da ibadettir. Onlar boş değil. Onlar da ibadetin kalbidir onlar da. Bismillahirrahmanirrahim. Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Yani iyiliği kazanmazsın ki ta infak edip yani harcayasın, yardım edesin diye, o da yani ibadettir. Onun için bu şeyler dünya her dakika insan bazı insanlar düşünüyor ya biz yiyip içiyoruz, oturuyoruz, yiyip içiyoruz, oturuyoruz. Bir gün bugün yedik, içtik. Sabah bazıları sabah, öğlen, akşam yerler, bazıları sabah akşam, bazıları bir defa yiyorlar. Şimdi rejim yapıyorlar ama ikinci gün gene aynı şey, üçüncü gün gene aynı şey. Gene, öyle düşünen insan ahireti unutmuş. Biz yiyoruz, besmeleyle yiyoruz, Allah'a şükrediyoruz. Sonra gene yiyoruz, gene Allah'a şükredip dua yapıyoruz. Vücudumuza kuvvet olsun, iman olsun diye. Namaz kılıyoruz, ediyor, vazifelerimizi yapıyoruz. Ondan sonra gene ikinci gün gene aynı. Bu böyledir. Allah yaratmış insanları bunu yapsın diye yaratmış. Başka ne yaparsa yapsın ama sen bunu yapıyorsan şükredeceksin. Aynı şey yapıyorum diye şey düşünme. Sen hayat budur. Bu böyle geçecek ama sen onu takvayla, ibadetle geçirmen lazım. Öteki türlü boşuna yaşamış olursun. O vakit dört ayaklar senden daha iyidir. Çünkü onlar ahirette soru sualları yok. Senin soru sualın var. Allah hepimize bu hayatı istediği gibi yaşatsın. Allah sevdiği gibi, Peygamberimizin istediği gibi olalım inşallah. We are, alhamdulillah, we are in very good day and good time we are living in this month of Rajab.
A month of Allah Azza wa Jalla, he said, Rajab, my month. So we are nearly we will finish, but it is holy and blessed month, and there is two night, a very blessed night. First Thursday to Friday night. This is Laylat al-Bara, Raghaib. And second, it is after 2 days, inshallah, maybe Sunday to Monday, inshallah. But maybe other country, I don't know how, but here like this, and it is a blessed night. Allah give more blessed in this night. In a year, maybe 6 or 7 night very blessed like this. But every week also, Allah, Alhamdulillah, with His mercy, give us Friday also, Friday night and day also blessed one. So, Alhamdulillah, we are in these days, and these days it is very important for believer, for mu'min, because there was Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, his blessed, he blessed them. But many people, they not remember this. In some country, they don't know at all about this. Muslim country, not this non-Muslim country. Muslim country, many country, they are not giving any important
Advice.
advance importance for this night. Nobody know, no alim, no imam, no sheikh, no believer. Just when reading Quran, they know, yes, there is surah for Isra, for Miraj, but they don't know when this happened. When this happened, it was the most important time for whole human being, was the highest stage Prophet ﷺ reached from human being or from other creature even near to divine presence of Allah, and He bless him and He generous him and give present for him and for his ummah in this night. And how it will be not important for believer? So we must give important, very important for us, and we celebrate. No, they celebrate. We see this rubbish for pumpkins holiday, For pumpkins Halloween, <laughs> and this rubbish before some days they make red thing for people.
Halloween.
They celebrate every day, but when you celebrate Muslim thing, they said you are shirk, you are kafir. So no, don't listen to these people who are not knowing maybe responsibility for all ulama in that.
Many people just eating, drinking, and sleeping. After next day same, morning, noon, evening, somebody eats 5 times, 6 times. But <laughs> this is, but next time, next day same, next day same. So people, they are saying, what is life? This is life for animal also, living like this. Every day they eating, sleeping, eating, getting more bigger. But they have benefit for Allah, make them to benefit for human being. But when a human being doing this, it's not benefit for them even. Benefit if you are okay, you eat Bismillah ar-Rahman ar-Rahim and say this for to be strong for Allah, for His way, and for after next second time eating, third time eating, sleeping, also all with remembering you are living for every day you get more benefit, spiritual benefit. This is a benefit. But if you don't have this, next day same, next day same, whole life like same type, after nothing, no benefit. But if you are living with Allah Azze ve Celle, His order, and remembering Him, every day you get more benefit, you get more light, you get more reward. We are living, eating, drinking, and praying, and making good thing for other people also. All this like worship, not only fasting and praying, worship, also to help other people, to give charity, to give advice or anything you do, all this benefit for other also, for believer, for human being, it is for your benefit.
Because many people, they said, we are fed up from what is this life, only eating, drinking, sleeping. Next day again same, next day same. You must be thankful for Allah. You are living and you get every day more reward. You must think about this, because many people that now from they are attracting from